Çinli skuterimizde Türkiye'yi dolaşmaya devam ederken en son Nevşehir'e gitmiştik. O yolculukta sınırlarımı zorlamak istemiştim ve bunu en kötü hava şartlarına sahip olan bir günü seçip yapmıştım. Buradaki amacım bu skuterle sıcak havalarda zaten uzun yollara gidebilip ülkemizin güzel yerlerini görebiliyorduk. Fakat şu an kış mevsiminde olduğumuz için bu tür geziler bu soğuk havalarda yapılabilir mi diye merak ettim. Bu arada YouTube katıl veya teşekkürler kullanarak destek olan herkese çok teşekkür ederim. Bütçenize zarar vermeyecek şekilde siz de YouTube katıl veya teşekkürleri kullanarak destekçilerimizin arasına katılabilirsiniz. Aşağıda adı geçen tüm destekçilerimize minnettarım. Ulaşım aracımızın yüz yirmi beş cc Çinli bir scooter olmasına rağmen bu en kötü hava şartlarında da gidebilmiş olduğunu görmüş olduk. O gün Ankara'dan yola çıkıp yolu uzatıp Tuz Gölü'nü de görmüştük. Hayatımda hiç görmediğim ve merak ettiğim bir yer olan bu sıra dışı gölü de görmüş olduk.
Hayatımda gördüğüm en acayip göl bu. Şu ilerideki yerden bakacağım şu an. Oraya gidiyorum.
Daha sonra yola devam edip Nevşehir'e kadar gitmiştik. Gün içerisinde oraya gidip bir iki saat orayı görüp geri gelebileceğimi düşünmüştüm. Fakat yanıldığım bir nokta oldu. Yer yer sulu kar, şiddetli rüzgar ve sis gibi hava olayları benim hızımı düşürmüştü. Bu yüzden gün içerisinde gidip geri dönebilmek için bu Çinli skuterimin yapabileceği maksimum hız olan doksan yüz gibi kilometre hızlarla gitmem gerektiğini düşündüm. Bunun motosiklete sıkıntı çıkartacağını biliyordum. Ama gene de denemek istedim. Zaten bu tip küçük C C ve Çin malı olan bir motosikletle uzun yolculuk yapmanın sırrı motosikletin son hızının yüzde yirmi aşağısında gitmek. İlk yolculuğumuzda hiç sorun yaşamamamızın sebebi motosikletin çevirebileceği devrin yüzde yirmi aşağısını hesaplayıp bunun da ortalama yetmiş beş kilometre hız olduğunu bulmuştuk. Ve Ankara'dan İzmir'e yetmiş beş kilometre hızları aşmayarak sorunsuz bir şekilde gitmiştik. Bu sefer bu tolerans payını hesap etmek istemedim. Bunun sebebi hem zaman kazanmak hem de bu motosikletin motorunu kendi başıma rektevi ettiğim için bu yapmış olduğum motoru iyi yapabilmiş miyim diye test etmek istememdendi. Havaların hafiften düzeldiği yerlerde gaz kolunu sonuna kadar açıp öyle gittim. Tahmin ettiğim gibi bu kadar streste motosikletimiz sorunlar çıkartmaya başladı. Bu görmüş olduğunuz parçaya varyatör diyorlar. Bu metal kabın altında C V T denilen şanzıman türü var. Bu şanzıman türü bundan yıllar yıllar önce Japon mühendisler tarafından icat edilmiş bir şanzıman tipidir. C V T şanzımanın nasıl çalıştığını burada anlatmak uzun süreceği için asıl mevzuya geleyim. Bu C V T şanzımanla motorun crank bilinin bulunduğu kısımda bir yağ contası vardır. Bu yağ contası yüksek yağ basınçlarında patlar. Benim yaptığım şey de motosikletin gaz kolunu sonuna kadar çevirerek gitmem, yani başka bir deyişle tapa gaz gitmek, motosikletin yağ basıncını çıkartabileceği son noktaya çıkartması demek. Bu noktada o C V T şanzımanla crank bilinin arasında olan bu zavallı contamız daha fazla dayanamayıp özelliğini yitirerek yağ kaçırmaya başladı. Bu sorun hem önemli hem de önemsiz bir sorundu. Bu sorunu ertelememiz gerekiyordu. Bu sorunu ertelemenin yöntemleri de şunlardı. Sürekli yağ seviyesini kontrol edip yağ ilavesinde bulunmamız gerekiyordu. Ve motorla tapa gaz gitmemek lazımdı. Çünkü yağ basıncı yüksek olursa bu conta daha fazla yağ kaçıracaktı.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olabilir misiniz? Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ben de bu yağ kaçağını gördükten sonra içime şöyle bir kuşku düştü. Ne kadar yağ kaçıracağını bilmiyorum. Belki çok yağ kaçırıyordur, o yüzden yanıma bir yağ alayım. Bu şekilde düşündükten sonra gidip bir yağ aldım. Yağ aldıktan sonra içim rahatlamış olacak ki tekrardan tapa gaz gitmeye devam ettim. Motor yağ kaçırdı, ben de yağ ilave ettim. Ve bu şekilde o yağ contası değişene kadar bu sorunu ertelemiş olduk. Ama gaz kolunu sonuna kadar çevirerek gitmiş olmanın verdiği tek problem yağ kaçağı değildi. Bu tapa gaz gitme mevzusu başka bir sorun daha çıkarttı. Yaklaşık iki saatten fazla gaz kolu sondayken giderken Nevşehir'in içine girdiğimizde egzoz boğazdan yarıldı. Kendim tarafından rekteviye edilmiş, limitinin en son noktasında çalışan bu motorumuz o kadar çok ısı ortaya çıkarttı ki bu egzoz boğazını akkor hale getirdi. Ve bildiğiniz üzere ısınan metaller aynı zamanda yumuşar. Bu şekilde giderken bir çukura girmem sonucu motosikletin egzozu boğazdan patladı. Gene bildiğiniz gibi Çin malı motosikletler çok mukavemetli motosikletler değildir. Ama benim yaptığım şey hiç normal olmadığı için sorunların çıkacağı kesindi. O yüzden suç tamamen bu Çinli kızımızda değildi. Bu şekilde hem kendi sınırlarımızı keşfedip hem de motosikletimizin sınırlarını keşfettik. Öğrendiğim şey şunlar oldu. Hava eksi beşin altındayken iki üç saatten fazla yolculuk yapılmamalı ve motosikletimizde uzun süre son gaz gitmemeliyiz. Bunlar zaten bildiğim şeylerdi ama iyice öğrenmiş oldum. Egzozum Nevşehir'in merkezlerinde bir yerde boğazdan yarıldıktan sonra Harley'ci abilerin straight shot veya bizim tofaşçıların düz boru dedikleri bir hale geldi. Egzoz boğazdan yarıldıktan sonra egzozun susturucusu devre dışı kaldığı için egzozun gürültüyü önleme özelliği de elimizden gitmiş oldu. Ve bu yüzden motosikletimiz aşırı gürültülü çalışmaya başladı. Bu motosikletin gitmesi için önemli bir durum değildi. Sadece tek problem arkamızdan küfür edenlerin olacak olmasıydı. Bu duruma üzülsek de o esnada yapacak bir şey olmadığı için İbrahim Paşa köyüne kadar gittim. Alican abiyle tanıştıktan sonra motosikletimin başına geldim. Nevşehir'in eşsiz coğrafyasını biraz inceledikten sonra hava kararmaya başlamıştı. Konaklama işi bütçemize uygun olmadığı için ve Ankara'ya dönüp kuryeliğe devam etmemiz gerektiği için sınırları daha çok zorlayıp Ankara'ya geri gitme kararı aldım. O günkü amacım İzmir'e giderkenki amacım gibi değildi. İzmir yolculuğunda geze geze yolun tadını çıkartarak gitmiştim. Ama bu seferki yolculuk benim için bir deneydi. Ankara'ya hızlı geri dönebilmek için kısa yolları kullanmam gerekliydi. O yüzden Kırşehir Mucur, sonra Keskin Kırıkkale ve Elmadağ açtıktan sonra Ankara'ya gelebildim. Gelirken gene tapagaz geldim. Çünkü bir an önce geri dönme hevesindeydim. Akşam karanlığında sadece Mucur'da ve Keskin'de durdum. Onun dışında hiç durmadan geldim. Nevşehir'den çıkıp Kırşehir'e doğru giderken yol çok karanlıktı. Havada eksi sekiz civarlarında seyrediyordu. Dönüşte karanlık olduğu için video çekemedim ve Ankara'ya gece on ikide geri vardım. Ertesi gün dinlendim ve bu işkence ettiğim Çinli motorumun yanına vardım.
Arkadaşlar yolculuktan tam bir gün geçti. Bir gün boyunca dinlendim. Soğuk gerçekten yorucuydu. Havanın ne kadar soğuk olduğunu size şöyle göstereyim.
Hava sıfırın altında olduğu için motosikletle gidince gerçekten daha da soğuk hissettiriyor. Motosikletimin yağ keçeleri patlamış durumda şu anda. Bakın hala yerlere yağ akıyor. Fena patladı. Yani öyle bir yağ eksiltme değil. Yağ dolduruyorsun, geri gidince boşalıyor. Çok kirli durumda. Kilometreye bakacağız. Ha, kedi buralara gene sığmış herhalde bizim kedi. otuz üç bin üç yüz yirmi altı nokta yedi.
Yağlar içerisinde kalan motorumuz tam olarak nereden yağ kaçırdığını tespit etmeye çalıştım. Daha sonra egzoz problemini çözmek için egzozu komple söktüm. Ama egzoz direkt kaynak yapılabilecek bir durumda değildi. Çünkü egzoz kopmamış, resmen patlamıştı. Egzozun koptuğu yerden puzzle gibi geri egzozu birleştiremiyordum. Direkt ölçüsüz kaynaklarsak vida yerleri denk gelmeyeceği için egzozu geri taktım. Egzoz motorun üstündeyken vida yerlerini civataya denk gelen ölçüyü kaybetmemek için bir tutucu kaynak attırdım. Daha sonra egzozu yerinden söküp kaynakçıya verdim. O da egzozun üzerinde boş kalmış yerlere fazladan bir metalle yama yapıp bana geri verdi. Bu şekilde hiç ölçüyü kaçırmadan geri takabilmiş olduk.
Zor bela yaptım. Bakın buralara elimle dokunduğum için elimdeki yağ egzoza bulaştı. O yağ şu anda yanıyor egzozun üstünde. Motorun sesi gene eskisi gibi oldu. Bu arada ellerime bakın. Gene tamirci gibi oldum. <laughs> Böyle bir motorunuz varsa tamirci olmaya hazır olun.
Daha sonra motosikletin bu yolculuk sonucu aşırı kirli durumda olduğu için benzinliklere yıkamaya gitsem de çoğu benzinliğin yıkaması soğuk havalardan dolayı kapalıydı. Ertesi gün tekrar benzinliğe gittim ve yıkama işini hallettim. Skuterimi şehir içinde kullandığımda çok az yağ kaçırıyor. Ama uzun yola giderken fazla yağ kaçırıyor. Bu da demek oluyor ki tolerans payı olan hızlarla yola gitmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar, hava gerçekten soğuk olduğu için tekrar buzları göstereyim size. Hava gerçekten çok soğuk olduğu için motoru yıkarken çekerken telefon kapanmış ve videoyu kaydetmemiş. Ondan dolayı orayı gösteremedim. Bakın tertemiz oldu. Bütün yağlarından, kirlerinden arındırdım. Şimdi tamir edeceğiz. Bu yere değiyor dönüşlerde. Bunu tamir etmemiz, yani sıkmamız lazım. Şimdi bir tane ciddi bir problemimiz var. Ben bunun vidalarını taktım ya, egzoz vidalarını kaynattıktan sonra. Bakın bu gevşek olmuş. Şurası gevşek olmuş. Bunu sıkacağız.